İki gözümün nuru. Oradasın biliyorum. Almaya geleceğim seni ama riske atmak istemiyorum. O yüzden senin çıkman lazım. Doğumun başlamış gibi. Hastaneye ulaşmayı başarırsan bu geceden sonra her gece ben seni orada bekliyor olacağım.
Alo Medet. Gelen giden.
Yok abi yok. Daha ortada kimse yok.
İyi tamam, bir şey olursa hemen ara. Ya da dur arama. Mesaj at tamam. Ben şimdi eve geçtim.
Tamam. Tamam abi.
İyi misiniz?
İyiyim iyiyim bacım.
Gerçekten iyi misiniz?
İyiyim iyiyim, bir şey yok. Sen işine bak hadi. <clears throat> Oluyor arada. Abi geldiler.
Ne oluyor lan?
Yamaç, bensiz halledebilir misin?
Hallederim de sen nereye?
Kardeş, tek başıma çözmem gereken bir mesele var. Bensiz halledebilir misin?
Tamam.
İş bana bak lan. Dikkat edin ha.
Sen de.
Ben de.
Hayrola nereye gidiyor? Anlamadım ya. Dönünce sen sorarsın. Hadi. Bir bu eksikti ya.
Hemşire. Lal.
Aa, bu yandan gittiler. Üç kişiler. İki tanesi yengemin yanındaydı. Bir tanesi de şoför arabada kaldı.
Saadet yengen iyi miydi?
İyiydi abi, çok şükür.
İyi. Şimdi sen burada gözcü olarak beni bekle, tamam mı?
Abi ben de geleyim.
Medet, benim sözümü dinleyeceksin. Burada bekleyeceksin.
Tamam abi.
O ciğerine de söyle, öksürtmesin, iyileşsin, beni delirtmesin.